İslam düşmanıyla mücadele etmek kolay, kim olduğunu biliyorsun. Yani bir papazla, bir hahamla, bir ateistle, bir mecusiyle mücadele etmek çok kolay. Karşındaki düşmanı tanıyorsun en azından. Kimliği açık. Ama bu fitneci dediğimiz tayfa münafıklardan oluşuyor. Nasıl yani? Adı seninle aynı isim. Senin gibi selamünaleyküm diyor. Aleyküm selam diyor. Seninle böyle camiye geliyor. Seninle aynı sofraya oturuyor. Sizi her takip eden dostunuz değildir diye bir yazı okudum. Çok hoşuma gidiyor. Sakallı, takkeli, sarıklı belki. Belki o da kürsüye çıkıyor yani her çarşamba günü. Bilmiyoruz yani. Seninle aynı mesleği yapıyor belki. Seninle arkadaşlık yapıyor. Bilemiyorsun ki bunlarla kavga etmek zor. Allah ferasetimizi yüksek eylesin. Bütün ümmeti Muhammed'in ki bu tip zındıklara, hainlere fırsat vermeyecek kadar uyanık olalım. Teyakkuzlu olalım yani. Bu devlet, bu millet ayakta kalmak zorunda beyler, hanımlar. Ümmetin gözü kulağı burada. Bu bayrak dalgalanmalı. Bu bayrağın gölgesi gökyüzünden yeryüzüne vurmalı. O gölgede ümmeti Muhammed emniyetle yaşamalı. Aklınızı başınıza toplayın. Aman diyeyim. Bu toprağın evlatları, bu bayrağın evlatlarının şu an en kötüsünün bile dedesi yüz yıl önce, iki yüz yıl önce bir alim, bir evliya, bir şehit, bir gaziydi. Yoğurdular, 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 bu hale getirdiler. Şimdi o dedelerin torunları meyhanelerde, batakhanelerde, fuhşiyatlarda, bunu bu hale kim getirdiyse kahru perişan eylesin. Kemiklerine dinlenme fırsatı bile vermesin. Yani bu iş tamamen İslam düşmanlığı. Sabah evden çıkıyoruz, tam ezan okunuyordu biz çıkarken. Buraya gelmek için ayakkabımın bağcığını bağlıyordum o anda. Ya Rabbi dedim, bu ezanları dindirme memleketimizden. Ama bu bayrak inerse o ezanlar diner. Bakın gidin Suriye'de ve Irak'ta şimdi ezan yok ya. Mahalle mahalle. Bizim Türk Silahlı Kuvvetleri'nin girdiği yerlerde var. O yüzden bu bayrağın bu gökyüzünde dalgalanması için aklınızı başınıza toplayın. Bu kafirlere, bu zındıklara Allah fırsat vermesin. Biz dua etmekle ve gayret etmekle mükellefiz. Bir zaman Cevat Akşit hocamla konuşuyorduk. Allah ömrünü bereketli eylesin. Dedik ki din bozulacak, anlattı. Birçok şey konuştuk böyle. Hocam niye uğraşıyoruz o zaman biz dedim. Niye uğraşıyoruz biz? Bir köşeye çekilelim, tesbihimizi elimize alalım. Bir köşeye çekilelim, oturalım o zaman. Kitaplarımızı okuyalım, zikir yapalım, dervişlik yapalım. Hayır dedi, meydanı boş bırakmayacaksınız.
Bu meydanı boş bırakmayacaksınız. Şimdi Mardin seyahatimde böyle sevdiğimiz bir abimiz, orada tanıştık, çok kıymetli biri. Ee, bilmiyorum izliyor mudur şu an. Bana bir rozet hediye etti. Ay yıldız rozeti hediye etti. Ben sonra ceketten cekete değiştirirken ben seviyorum ki hilal sağ tarafta kalsın. Yani hilalin ağzı sağa baksın. Geçen Eskişehir programında bu işi bilen biri yanaştı yanıma, dedi ki hocam ters takmışsınız dedi rozeti. Baktım yo dedim, ters değil. Dedi sola bakacak. Yo ben sağa seviyorum dedi. Bunu bilerek mi yaptınız dedi. Yo ben sağa doğru seviyorum. Benim gönlüme böyle hoş geliyor bu dedim. Allah Allah hocam dedi, tam da sana yakışmış gibi bir şey böyle. Sola bakarsa hilal, sol tarafa bakarsa barış dönemindeki bayrakmış o. Osmanlı döneminde de hilaller öyleymiş yani. Sola bakarsa barış dönemi, sağa bakarsa savaş dönemiymiş. Dedim ki ben zaten savaştayım <laughs> yedi yirmi dört. Demek Allah gönlüme öyle vermiş. Savaş gavurlarla olsa kolay. Kafirlerle olsa kolay. İslam düşmanlarıyla kolay. Asıl savaşın zorluğu fitnecilerle. Bugünkü konumuzu böyle seçmişler. Vallahi ben seçmedim. Bak ben seçtiysem namerdim. Dediler ki sen bu hafta bunu konuş. Hatta bana böyle afişleri ilk attıklarında ben konuya bakmadım. Benim çünkü kürsüde konu mefhumum yok. Konu yok bende yani. Fitnecilerle kavga ediyoruz. De ben afişleri aldığımda baktım hiç anlamadım. Yayınlanırken fark ettim. Yayınlanırken fitne ve fitnecilerle alakalı. Allah fitnecilerden bizi muhafaza eylesin. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'dan bu yana kurulan hiçbir İslam devletimizi, hiçbir İslam devletimizi, yani Hazreti Ömer'i de tutun, Hazreti Osman'ın dönemini de tutun, efendime söyleyeyim Hazreti Ali Efendimizin dönemini de tutun radıyallahu anhum. Ondan sonra gelen Emeviler, Abbasiler, Memlüklüler, Selçuklu, Osmanlı, arada kimler çıkmışsa Gazneliler, Karamanlı Beylik olarak da tek tek sayın. Bir devlet hükmünde sayın yani hepsini. Hiçbirini dışarıdan kafirlerle yıkamadılar. Hiçbirini dışarıdan kafirlerle yıkamadılar. Orduyla yıkamadılar. Haçlı seferlerine bakın, belki tek galibiyetleri yok kalıcı. Ufak tefek lokal galibiyetler almışlar. Sonra İslam orduları onları bertaraf etmişler. Peki nasıl yıkıldı bu devletler? Fitnecilerle yıkıldı. Aramıza soktukları fitnecilerle yıkıldı. Fitneyi kim yapar? Münafıklar yapar. Müslümanın işi değildir. Fitne münafıkların işidir. O yüzden İslam düşmanıyla mücadele etmek kolay, kim olduğunu biliyorsun. Yani bir papazla, bir hahamla, bir ateistle, bir mecusiyle mücadele etmek çok kolay. Karşındaki düşmanı tanıyorsun en azından. Kimliği açık. Ama bu fitneci dediğimiz tayfa münafıklardan oluşuyor. Nasıl yani? Adı seninle aynı isim. Senin gibi selamünaleyküm diyor. Aleyküm selam diyor. Seninle böyle camiye geliyor. Seninle aynı sofraya oturuyor.
Sizi her takip eden dostunuz değildir diye bir yazı okudum. Çok hoşuma gidiyor. Tabii şimdi bu canlı yayını fitneciler seyrediyor. Sabah da dörtte açtılar yayını, bekliyorlar. Geri sayımı sayıyorlar. Acaba ne diyecek, bizi de söyleyecek mi diye. Edeceğim edeceğim. Onları bir zaman meşhur edeceğim hepsini. İsim isim, adres adres. Daha değil ama az kaldı. Biraz daha uykuları kaçsın. Biraz daha acaba ne zaman bize tekmeyi yapıştıracak diye böyle beklesinler. Ötleri patlıyor çünkü. Nelerle uğraşıyoruz bir bilseniz bir bilseniz. Seninle aynı camiye geliyorlar. Seninle aynı safta namaz kılıyorlar. Aynı sofraya oturuyorlar. Sakallı, takkeli, sarıklı belki. Belki o da kürsüye çıkıyor yani her çarşamba günü. Bilmiyoruz yani. Belki de öyle. Seninle aynı mesleği yapıyor belki. Seninle arkadaşlık yapıyor. Bilemiyorsun ki bunlarla kavga etmek zor. Ama öğrendim ha. Çok hızlı bir öğrenim kursundan geçtim iki senedir. Rabbim neler öğretti bana. Allah ferasetimizi yüksek eylesin. Bütün ümmeti Muhammed'in ki bu tip zındıklara, hainlere fırsat vermeyecek kadar uyanık olalım. Teyakkuzlu olalım yani.